Biliyor musun Sumitra? Seni çok özledim. Birlikte her anımızı çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Sen olmasan duygularımı kiminle paylaşırım?
Biliyorum Sumitra. Benim için de aynıydı. Senden çok uzaktaydım. Ve ayrılmadan önce Şiyam ve ailelerimiz arasındaki gerginliği de görmüştüm. Annem ve çocuklar için çok endişeliydim. Seni her dakika çok özledim Sumitra. Ve senden hiç bu kadar uzun süre uzak kalmamıştım. Hem sabahlarım seninle başlıyor, akşamlarım da seninle bitiyor. Ben buna alışkınım. Senden ayrı geçirdiğim o günler Sumitra, bütün gün cezalandırılmışım gibiydi. Ve bana en çok ihtiyacın olduğu zamanda ben yanında değildim. Bunun için beni affedebilecek misin?
Ne? Sen ne diyorsun böyle?
Hayır Sumitra. Yaşadıkların hiç kolay şeyler değildi. Şimdi neden her zaman mutsuz olduğunu çok iyi anlayabiliyorum hayatım. Benim sorunum neydi ki o sesindeki acıyı hiç anlayamadım. Anlamam gerekirdi. Neden olduğunu merak ediyorum Sumitra.
Kendini suçlama lütfen. Burada olanları kimse düşünemezdi ve oraya önemli bir iş için gittin.
Sumitra, benim sorumluluğum...
Her şeyi unut artık Bhairon. Tam vaktinde geldin. Her şeyi yoluna koydun. Ben mutluyum. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Gerçekten mi?
Peki öyleyse söyle. Ne kadar mutlusun?
<laughs> Ne?
Söyle hadi.
Şey, bu kadar.
Sadece bu kadar mı?
<laughs> Tamam, bu kadar. Sen mutlu musun?
Çok mutluyum.
<laughs>
Kesariya Balamu Avo Kesariya Balamu Avo.